Bana korkunç gelen, beni gerim gerim gerileten oyun net. Lanetli bebek. Selamlar sevgili konuşan kediler ailem. Ben konuşan kedilerden Gaffur. Bu bir uyarıdır. Anons geçiyorum arkadaşlar. Bu video bir karşılaştırma videosudur. Evet, neyle neyi karşılaştıracağız? Lanetli Bebek 1 ve Lanetli Bebek 2'deki lanetli bebekleri karşılaştıracağız. Hangisi daha korkunç? Hangisi daha lanetli? Hangisi daha bizi korkutacak? O yönden karşılaştıracağız arkadaşlar. Çünkü bu aklımızdaki soruydu yani. Aklımıza takılan en önemli sorulardan biriydi. Hangisi daha lanetli? Hangisi daha korkunç? Bugün bu soru işaretini ortadan kaldırıyoruz abi. Haydi o zaman ilk lanetli bebek 1 ile başlayalım. Sıradan gidelim. Sırayı bozmayalım. Evet. Biliyorsunuz ki bunun adı Necmi. Evet, biz koyduk adını. Necmi ne haber kanka? Hiç arkadaşlar şey yapmadan direkt hemen yemeğini vereyim. Evet. Çünkü bu yani bakıcılık videosu değil. Karşılaştırma videosu. Ye dostum. Hemen altını değiştirelim. Çok acele edeceğiz arkadaşlar. Çünkü sonradan Necmiye'ye gideceğiz. Bu <laughs> Necmi'den sonra bayağı işimiz var. Evet biliyorum kayboldun sen, gel bakayım. Okey. Buralar fazla korkunç değil. Odana çabuk çabuk çabuk. Bakalım hangisi daha korkunç arkadaşlar. Siz de videonun sonunda yorumlara yazın. Hangisi daha korkunç bakalım. Beraber çözümleyelim şu işi. Şimdi nereye gidecektik? Television hemen. Bozuk bir televizyonumuz var. Okey. Hadi abi acele abi. Hadi işimiz var daha. Daha Necmiye'ye gideceğim buradan. Hadi abi otobüs kalkacak abi. <laughs> Zırlama zırlama, geldim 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 geldim. Kapı açılı. Tamam yoksun burada, biliyorum biliyorum. Nerede olduğunu da biliyorum. Evet. Şimdi seni tekrardan yatağına. Pış pış. Hadi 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 hadi. Sırıtma öyle lan. İşimiz var gücümüz var. Seninle mi uğraşacağız lan? Yok abi abi öyle demek istemedim. <laughs> Şimdi nereye? Tekrar televizyon. Gönül ister burada bir konuşan kediler olsun izleyelim falan filan ama işte nerede? Anca siyah çizgi ekran. Evet arkadaşlar ilk gece bitti. İkinci gecedeyiz. Ne diyor? Bebeğin karnını doyuracağız. Önce bir bebeği getirek şuraya. Necmi uyan lan. Kalk. Kalk. Ana Necmi çoktan uyanmış, haberimiz yok. Nerede bu psikopot? Televizyon izliyor değil mi? Seni gidi seni gel buraya. Geç yerine. Mama vaktin. Sonra altını değiştireceğiz. Oo. Aa. Okey. Çok korkmadım. Al sana Rümeysa'nın tabiriyle gam. He, öyle gülersin işte gam deyince değil mi? Üf, kokuttun ortalığı. Kaçma kaçma biliyorum kaçma. <laughs> Gel yakalayacağım. Lan yakaladım lan, yakaladım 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 yakaladım. Hop yakaladım vallahi yakaladım.
Necmi. Yakaladım kanki. Al bakalım. Hadi yatağa. Oy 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 oy, evet burada birazcık tırsmıştık hatırlıyorum. Tamam tamam, sakin ol Necmi. Şimdi yatağa. Arkadaşlar anılar anılar. Oy. Ne korkmuştuk ya. Yani şimdi korkmadım desem yalan olur arkadaşlar. Ben bir televizyon izleyeyim. Çok hızlı oynuyorum ki arkadaşlar. Buradan Necmiye'ye gideceğim. Oo, işimiz daha çok. <sighs> Geldim Necmicik. Ağlama Necmicik. Bu geceydi değil mi arkadaşlar? İplerin koptuğu gece. He. Evet, lambayı kapatacağız. Kapıyı kapatacağız. Biz ne yapacaktık? Aşağı inecektik. Ey tamam. Beni doyur. Okey. Ya bu çok iyi ya. Yani çok iyi derken korku anlamında bu baya baya iyi arkadaşlar bence. Şu feed me yazısı falan. Amanin. Şimdi buradan yiyecek mi alacaktık? Evet, şunu alalım bir. Şu olay da yalnız çok iyi ayrıntı değil mi? Buranın böyle kocaman bir yer olması, buzdolabı iken bir anda buradaki kapının kapanması falan. Abi çok iyi ayrıntılar. Of. Heh, geldim. Sonra bu kapının bir anda Necmi bebeğin yanına açılması. Necmi bebeğin suratının bu ifadesi. Ay. Ben niye sanki ilk defa oynuyormuş gibi korkmaya başladım arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. <laughs> Anam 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 anam. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam Gaffur, sakin ol, sen bu oyunu daha önce oynadın. Tamam, bir şey yok. <laughs> Alt tarafı kafası dönüyor yani. Ne yapacağız biz şimdi arkadaşlar? Unuttum ben, benim beynim durdu. Necmi. Heh, bir şey getireceğiz. Evet, bir şey getireceğiz. Yatak odasında bir şey var. Uzay aracı var şurada ha. Tövbe, ne uzay aracı adını <laughs> talisman mıdır, malisman mıdır? Ne haltsa şimdi içindeki laneti çıkaracağız arkadaşlar bununla beraber. Hadi bakalım hop. Heh. Evet. Gel bakayım buraya. Lanetsiz bebek. <laughs> Artık sen bir lanetsiz bebeksin. İçindeki laneti çıkardım çıkardım diyordum. Tamam, bu son şey arkadaşlar. Korkmayın korkmayın, geçti. Ay. Gel buraya. Necmi. Necmi, evin içinde ağaç mı var? Ahtapot mu var? Ne lan bu? Necmi. Necmi. Necmi nereye gidiyorsun lan? Allah'a emanet ol diyeceğim de şeytanın yanına gidiyorsun kesin Necmi. <laughs> Hadi bay bay, iyi geceler. Arkadaşlar 6 dakikada falan bitirdik galiba. Ben normalde bu oyunu <laughs> 3 bölümde falan bitirmiştim hatırlarsanız, yani bayağı bir bölüm çekmiştik. <laughs> Vay be, şu an 5-6 dakikada bitmesi beni bir şaşırt. Evet arkadaşlar, lanetli bebek 1'i bitirdik. Korkunç. Bence korkunç ama 2'ye göre ne kadar korkunç? 2'yi oynamadan bilemeyiz. Hadi o zaman 2'ye geçelim.
Ulan bir şey konuşacağız. Sus. He, evet sevgili konuşan kediler ailem, bir dakika şu garı bir sussun.
Hey you! I'll be out for a few hours, so make sure you keep an eye on Baby Lyrius, and I should be home around 7.
Ha, yok yok, ben İngilizce yok bacım.
Love you. Bye.
Bye bye. He. Evet sevgili konuşan kediler ailem. Lanetli bebek 1'den sonra lanetli bebek şu an 2'deyiz. Bakalım 1 mi daha korkunç, 2 mi daha korkunç? Haydi başlayalım. Find the maske diyor. Maskeyi bulmakla başlayacağız. Merhaba Necmiye. Senin kardeşinden geliyorum ben de. Biraz önce onu ben şeytanın yanına gönderdim. Seni de birazdan bir yere göndereceğim. <laughs> Merak etme merak etme. Seni bir yere göndermeyeceğim. Senin içindeki laneti komple çıkaracağım. Önce şu maskeyi sana bir takalım. Çünkü sana çok yakıştığını düşünüyorum. Aa bak ne kadar çok yakıştı. Önce sonra karnını doyuralım. Evet. Çok acele etmek zorundayım. Anam acele ederken nimeti düşürdük. Hadi gam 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 gam. Gam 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 gam. Sonra da altını değiştireceğiz. Bu biraz daha Necmi'ye göre akıllı bebek arkadaşlar. Oy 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 oy. Heh bak. Şimdi buradan bu oyunu yapan yapımcılara sesleniyorum. Ya bir ne güzeldi. İki de şu rakun muhabbeti ne abi? Çok saçma, çok çocukça, çok ergence. Hani madem böyle güzel bir oyun yapıyorsun, şu rakun muhabbeti ı-ı. Çok saçma, aşırı saçma. Gaffur beğenmedi bunu. Evet hadi yatağa. Zaten başka bir şey yaptığınız yok. Ya yemek, ya uyku, ya altını değiştirme. <laughs> Ha bir dakika, bunun bir de oyuncağı var değil mi? Ha tamam, şimdi oldu. Evet lambayı da kapattık. Ha. Tamamdır. Şimdi ben bilgisayar oynayacağım birazcık. Ya tabii oynayamıyorum çünkü Necmiye bebek hemen ağlamaya başlıyor. Geldim geldim kanki geldim. Aa, bu da kim? Şaşırdık mı? Hayır, çünkü biliyorduk. Bunun burada olacağını biliyordum. Bang bang bang. Bu da televizyon izliyor, evet. Televizyon çalışmadığı için zırlıyor. <laughs> Hadi yürü yatağa. Zaten yatağını işgal etmiş rakunlar. Nefret ediyorum şu rakunlardan var ya. Kardeş git kardeş git bak, gözüme gözükme bak. Tövbe tövbe ya. Hadi hadi iyi geceler Necmiye. Ulan sen de ayak altından bir git lan. He. Ben oyun oynayayım. Kapımı da kapatayım. Evet arkadaşlar şimdi ikinci gece. İkinci gece değil de işte yani ikinci bölüm diyelim. Necmiye bebek burada değil biliyorum ama mecbur buraya girmek zorundayım. O aşağıda çünkü. Hop gel buraya, gel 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 gel. Yerine götürelim seni. Lan.
<laughs> Rakun'un kucağına oturdu. <laughs> Rakun'u ezdi Necmiye arkadaşlar. Hemen gamın geliyor. Gam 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 gam. Lamba kapanacak biliyorum biliyorum. Okey okey, sıkıntı yok. Hadi gam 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 gam. Evet, sonra da altını değiştireceğiz. Rutin şeyler, artık alıştık bunlara. Ana. Bir dakika. Aynada niye Necmiye bebeğin yüzü gözüküyor? Oha, normalde arkası gözükmesi gerekmiyor mu? Oh my god. Oh my god. Ya, şimdi Rakun kardeş bunu kaçıracak. Ben de onu kovalayacağım. <laughs> Kaçma, nereye gidiyorsun hırsız? Seni hırsız. Burada karga mı çıkacak? Bir şey çıkacaktı. Biliyorum, tamam tamam, sakin. Yok bir şey. Yani korku yok şu ana kadar arkadaşlar bende hiçbir şekilde. Evet, devam. Hadi yatağa Necmiye. Hadi uykuya. O neydi la? Kocaman bir rakun. Ya orada rakun olmasa inan daha korkunç olacakmış. Bakın gerçekten şu rakun olayı oyunun tüm korkuluğunu, tüm gerginliğini alıp götürüyor abi. Rakun. Rakun'u çıkarsanız bu oyun tam bir korku oyunu olurmuş da. Rakun bozmuş. Hadi. Oyuncak ayın Freddy'yi de al, uyu, iyi geceler diyeceğim. Niye oyun beni algılamadı? Ha, şimdi algıladı. Evet, tamam, okey. <coughs> Evet, bilgisayardan sıkıldım arkadaşlar. Rakun kardeşle beraber televizyon izleyeceğiz. Merhaba Rakun. Senin ben var ya. Puh. <laughs> Evet. Şimdi son bölüm mü bu arkadaşlar? Bilmiyorum. Neyse ben Necmiye'yi bulayım. Necmiye. Geldim geldim geldim. Burada değilsin biliyorum. Ha, buradaymış lan. Doğru, buradaydı. Ha şey. Oyuncak ayısı. Okey. Okey. Oyuncak ayın. Bebek Freddy arkadaşlar, o kayıp. Onu bulmaya çalışacağız. Ama önce Necmiye bebeği bir sakinleştirmem gerekiyor. Değil mi? Ha tamam. Tamam, şimdi gideceğim. Ha. Telefon çalacak. Birazdan burası patlayacak. Korkmayın, tamam mı? Bakın sakın korkmayın. Evet.
Hey, hope things are going well at home.
Korkma korkma, burası patlayacak. Korkma korkma korkma.
I am stuck in traffic and late.
Ha ananı avradını.
Is that a fire alarm?
<laughs> Size korkma diyorum da ben korkuyorum. <laughs> Evet. Nerede yangın söndürme tüpümüz? Okey okey, güzel. Hemen bebek Freddy'yi alalım. Yanmış bebek Freddy arkadaşlar bayağı. Zaten lanetli bir bebek de anca <laughs> böyle yanmış bir Freddy hak eder derken karga araya girdi. Sen şurada kal dostum. Ben bir sopa alıp geleyim de şunları halledeyim. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Kafanıza kafanıza. Kafey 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 kafey. He. Kaç tane kaldı? 4 adet kaldı. 4 adet rakuncuk. Aşağıdasınız değil mi lan?
Al ulan senin kafe kafe. Al senin kafe. Bitti. Evet, şimdi burada bir ritüel var arkadaşlar. Burada bir <laughs> ruh çağırma olayı mı desem, ayin mi desem, ritüel mi desem, artık adını ne koyarsanız arkadaşlar. Ama şu rakunlar olayın tüm ciddiyetini bozmuşlar. Ya şunlara bakınca insan korkamıyor ki. Kedi de korkamıyor bu arada. Sadece insan değil. <laughs> Evet, bu kadar, daha bitti. Oyun bu yani. Gel gidelim Necmi, seninle bir oyun oynayalım. Buydu yani arkadaşlar. Yani Lanetli Bebek 1'den sonra Lanetli Bebek 2 inanın yanında çizgi dizi gibi kalmış. Vallahi bak. Final ve final arkadaşlar. İki oyunu da bitirdik, oynadık. Korktuk, güldük, saçma geldi bazı yerleri falan filan derken yorumumu yapıyorum arkadaşlar. Bana korkunç gelen, beni gerim gerim gerileten oyun net Lanetli Bebek 1'di arkadaşlar. Lanetli Bebek 1, Lanetli Bebek 2'ye göre daha korkunç, daha gerilimli, daha lanetli, kazanan Lanetli Bebek 1 oluyor. Siz de sevgili konuşan kediler alem hangisi daha korkunç yorumlara yazın. Size göre hangisi kazandı? Yani kazanmak şuna göre belirleniyor. Hangisi daha korkunç anlamında. Okey. Bana göre Lanetli Bebek 1 ara farkla kazandı. Yani net abi. Hani birden sonra o ikiyi yapma sebepleri neymiş? Hangi kafaya göre yapmışlar? Para kazanma içgüdüsüyle mi yapmışlar? İnanın hiçbir fikrim yok. Ama bir bayağı korkunç, iki de tam tersine rakunlu makunlu çizgi filmi gibi bir şey. <laughs> Tabii ki de emeklerine saygım var. O ayrı bir şey ama ben bir karşılaştırma ve kıyaslama videosu yaptığım için bu eleştirileri, yapıcı eleştirileri söylemek zorundayım. Çünkü ben konuşan kedilerden Gaffur'um. Bir dahaki karşılaştırma videolarında eğer seviyorsanız ki görüşmek üzere diyorum. Videoya da like atın. Abone değilsen ki çoğu kullanıcılar izliyor ama abone değil, abone ol. Bildirimleri de aç. Bye bye.